Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Başkan Erdoğan ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'den dünyaya önemli mesaj. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye, iki dost ülke arasındaki krizin sonlandırılması için üzerine düşeni yapmaya hazır, dedi. Zelenski de Türkiye'ye arabulucu olduğu için teşekkür etti. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile Mariinski Sarayı'nda görüştü. Zelenski'nin davetlisi olarak, Türkiye ile Ukrayna arasındaki yüksek düzeyli Stratejik Konsey onuncu toplantısına katılmak üzere Kiev'e gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına yapılan meçhul asker anıtına çelenk bırakmasının ardından Mariinski Sarayı'na geçti. Erdoğan, buradaki resmi karşılama töreni sonrası Zelenski ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, görüşme öncesinde şeref defteri ni imzaladı. İki liderin görüşmesi yaklaşık üç saat on dakika sürdü. Bu toplantının ardından heyetler arası görüşmeye geçildi. Türkiye ve Ukrayna arasında Cumhurbaşkanları Erdoğan ve Zelenski'nin katılımı ile serbest ticaret anlaşması imzalandı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile düzenlediği ortak basın toplantısında Türkiye'ye Kırım Platformu'na katılımı için teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile ortak basın toplantısında konuştu. Diplomatik ilişkilerimizin otuz yıl önce bugün kurulmuş olması ziyaretime ve toplantımıza tarihi bir boyut kazandırmıştır. Ziyaretimiz hassas bir döneme tekabül ediyor. Kırım da dahil olmak üzere Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü desteklemeye devam ettiğimizi tekrarlamak istiyorum. Ukraynalı yöneticilerin sağduyulu ve diyaloğu öne çıkaran mesajlarını takdirle karşılıyorum. Türkiye, Karadeniz'den komşu olduğu iki dost ülke arasındaki krizin sonlandırılması için üzerine düşeni yapmaya hazırdır. Liderler düzeyinde bir zirveye veya teknik düzeyde görüşmelere ev sahipliği yapabileceğimiz bugün bir kez daha vurguladım. Krizin Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve uluslararası hukuk temelinde Minsk Anlaşması çerçevesinde barışçıl yöntemlerle sona erdirileceğine samimiyetle inanıyoruz. Geçtiğimiz sene yüzde altmış a yakın artışla yedi nokta beş milyar dolara ulaşan ticaret hacmimizi on milyar dolar hedefine yükseltmek için atılabilecek adımları değerlendirdik. Serbest ticaret anlaşmasının bizi bu hedefe hızlı şekilde taşıyacağına yürekten inanıyorum. Türk şirketlerinin Ukrayna'da altyapı projelerini başarıyla tamamlamaları bizleri gururlandırıyor. Turizm alanındaki işbirliğimiz de giderek güçleniyor. Salgına rağmen geçtiğimiz yıl iki milyondan fazla Ukraynalı dostumuzu ülkemizde ağırladık. Bu senede yeni rekorlar kıracağımıza eminim.